Yalnızlığım
Gelmeyi sen istememişsin. Sen ne isterdin?
Allah'ın gücüne gitmesin ama erkek olmayı isterdim.
O niye?
O zaman bir şey istememe gerek yok. Ne istesem onu yapardım.
bilmiyorum.
Öyle mi oluyor? Ne yapardın mesela?
Her istediğimde kütüphaneye girerdim mesela.
Ağla.
Gece sokakta yürürdüm. Ya piknikte salıncağa binerdim, salıncağa.
İnsan alışır zamanla kırılır.
Bin hadi.
İncin
Gerçekten mi?
İleri giderken uzat ayaklarını, geriye giderken topla. Madem erkeksin, kendin sallanacaksın.
Yıkılıp yeniden ayağa kalk.
Özgürlük buysa al işte. Ben nöbetini tutarım.
Yalnızlığım yollarıma pusu kurmuş beklemekte. Acılar gözlerini dik.